Ben İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm, İstanbul'da öleceğim. Ah İstanbul'da savruldum, İstanbul'da aşk buldum, İstanbul'da gideceğim.
Şimdi ablamla buluştum. Bana yemek ısmarlayacağını söyledi. <laughs> Topu atayım da sana başta. Zorlu Center'dayız. Şimdi ne yiyeceğimize bakın. Allah çarptı. Şey, ben sana şey ısmarlayayım mı? K F C'den. Zinger menü. Yedin mi hiç?
Nasıl bir
Çok güzel. Nasıl bir Türk? <laughs> Şimdi yemek yiyelim biraz Zorlu Center'da. Sonra kıyafet falan bakacağız. Öyle. Bugün ablamdanım her şey. Kıyafetleri de ablam alacakmış. Abla. Abla. Of. Ulan bu yemek yerini nereye koydular burada ya? Ben aa yine canlı müziğe geldik bak. Bunu her seferinde yakalıyoruz ha.
Bunu az önce dinlememiş miydik?
Bu o mu? Bu değil o. İlk kez giriyormuş gibi yapalım. <laughs> Çaktırma.
Çaktırma.
Ee, dans etmeyi Fransa'da öğrendim. O yüzden eğer böyle dans etmek isterseniz zor yani. Herkes yapamıyor bu dansları. Efendim? Bir reklamdır. Sizin de ucuz kıyafete ihtiyacınız mı var? İndirime hoş geldiniz. H and M. Bu arada çok sıra var. Ben o sıraya girmektense çıplak gezmeyi tercih ederim.
O zaman geç alışveriş yapacağız.
Mükemmel sıra var. Bu sıraya giremem. Hadi gidelim. Vallahi gidelim. Metroya selam söyle.
Git me dur ne olursun.
Oh be, hele şükür gitti. Bir yerine hiç gitmeyecek sandım. Arabamı şuraya çekmiştim gördüğünüz gibi. Şaka şaka, o değil şu. O da değil lan. Benim arabam yok mu lan yoksa?